Sevcan! Uyuyor. Durun ona bir şaka yapayım. Sevcan! Sevcan! 5 dakika daha. Ay yok, duymuyor beni. Ben olsaydım korkudan şimdiye sıçramıştım. Başka bir şey yapmalıyım. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Of! Ay nasıl bir uykuymuş bu. Hala uyanmadı. Ay şu kazanı çekeyim de düşsün uyansın artık.
Aa, oh.
Ay çok komik.
Barbie! Ne yapıyorsun? Başım acıdı. Niye gülüyorsun?
<laughs> Şaka, şaka yaptım.
Uyuyan insan böyle mi uyandırılır Barbie? Hem kazanımın yerinde oynatmışsın. En sinir olduğum şey.
<laughs> Ne varmış canım, şaka işte.
Niye geldin söyle bakayım.
Hiç, öylesine geçerken uğradım. <laughs> Görüşürüz Sevcan.
Hı? Hem kazanımın yerini değiştiriyor, hem beni uykumdan uyandırıyor.
Hem de saçma sapan düşüyorum.
Sen görürsün Barbie.
Evet arkadaşlar, çok mutluyum. <laughs> Evet, kesinlikle o tatile gitmeliyiz. Aa, bu çiçekten kolyeye bayıldım. <laughs>
Hı? Nerede bu Barbie?
Evet, bu adalara ailemizle beraber gelmek gerçekten bizi çok mutlu etti.
Televizyon sesi geliyor.
<laughs> Hayatımızın tatili olacak. Papi, köpeğim, hadi gel sen de. <laughs> Evet arkadaşlar, çok mutluyum.
Uyuyakalmış. Şimdi sen görürsün Barbie. Hadi örümceklerim iş başına. Her yere ağ örebilirsiniz.
Aferin örümcekler. Şimdi şaka sırası bende. Barbie! Ay, ay, ne oluyor, ne oluyor? Aa, örümcekler her yerdeler, ne oluyor? Barbie! Saklanma! Şaka yaptım, şaka! Cadı Sevcan, böyle şaka mı olur? Kalbim duracaktı. <laughs> Barbie, uyuyan birine şaka yapmak nasıl hissettiriyormuş anladın mı? Ama senin şakanla benim şakam bir mi? Bu evin hali ne? Her yer örümcek. <laughs> Bu örümcekler cadı kazanımın yerini değiştirdiğin içindi. Artık temizlersin. Görüşürüz. Ama bu örümcekleri ne yapacağım? Sen ağları temizle, onlar bana geri gelir. Ay yapamazsın diyorum. Neden yapamayacakmışım? Gayet de yaparım yani. Nedir? Alt tarafı yemek. <laughs> Sen sihir kullanmadan yemek yapmak. <laughs> Ay çok güldüm. <laughs> Yaparım. Gel. Nesine? Nesine giriyoruz? Tamam. O en sevdiğim çanta var ya. Ona. Hangi? Şu pırasa mı? Hı hı. Peki tamam ama ben kazanırsam sen de benim için böyle güzel örümcekler, yılanlar falan filan alacaksın. Ay ya yaparsa? Örümcek dedi, yılan dedi, ben onları hiç elleyemem ki. Ay yapamaz yapamaz. Başlıyorum. Sihirsiz de nasıl yapacağım bilmiyorum. Mercimek çorbası yapayım ama nasıl olacak ki? <laughs> Mercimek çorbası yapmasını bilmiyor musun? En basiti. Demek ki çantayı ben kazanıyorum. <laughs> Ay ay git git gitme git. Ay. Yani normal insanlar da internetten tarif bakabiliyor.
Bu sihir değil.
Ay git diyorum sana, git git. Sen orada ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Hani başlamamışsın da.
Başlayacağım. Malzemelerimi alayım. Şöyle havucumu alayım. Patates önemli. Ve soğan.
Evet başlayabilirsin pişirmeye, malzemelerin tamam.
En önemli malzeme mercimek.
Gerçekten mercimek. Sen de mercimeğin ne işi var?
<laughs> İksirlerimin en önemli malzemesi bu. Başlıyorum. Yıkanmış sebzelerimi doğruyorum.
Ay onu da unutmadı. Sana kertenkele tozu getireyim mi?
Hayır, istemiyorum.
Uzaylı kusmuğu getireyim mi? Sen seversin.
Mercimek çorbasına uzaylı kusmuğu mu? Yoksa sen öyle mi yapıyorsun? Ben öyle yapmam. En güzeli böyle doğal doğal sebzelerle.
Of.
Kalk kalk, iyi izle. Ay, benim küçük tarantulam buraları ağ yapmış. Ama olmaz, yemeğin içine. Mercimek çorbam çok güzel olacak. Şöyle tenceremi alayım. Soğanlar, patates, havuç ve mercimek. Ve tabii ki de içme suyum.
Of, ben örümcek falan ellemek istemiyorum.
Kaynamaya.
Bir şey unuttum. <laughs>
Kaynamasını bekleyeceğiz.
<laughs> Hayırdır, pek mi keyiflendin sen?
Tuz ve karabiberi unutuyordum az kalsın.
Hayır hayır, bir dakika, sen kopya çektin.
Hayır, kopya falan çekmedim. Onun tuz dediğini duydunuz mu?
Hayır.
İşte kopya çekmedim, dökeyim bari.
Of.
Kaynamaya başladı. Şöyle alalım. Şimdi blenderdan geçirebiliriz. Of, bunu da biliyor. Merak etme Barbie. Sana örümcek seçmende yardımcı olacağım.
Hayır, asla dokunmayacağım.
Mızıkçılık yapma. Bir çorba iç, kendine gelirsin şimdi. Şöyle koyayım da bir kaseye. Aa, burada kase kalmamış mı? Buradaymış. Sunum önemli. Şöyle. Limon sıkabilirsin, ekmek yiyebilirsin. Barbie! Hadi mercimek çorbasını yiyebilirsin.
Tamam, anladık. Sen kazandın.
Aa, tadına bakmadan olmaz. O kadar emek verdim. Sihirsiz yaptım bunları. Al bakayım.
Yani işte idare eder. Güzel olmuş, güzel. Tamam tamam. Ben birazcık daha alayım. Ay, gerçekten güzel yapmış ya.
Çorbam bitince şu arkadaki ağaçta örümceklerim yaşıyor. Oradan toplayabilirsin. Ha, altta da yılanlar var.
Ay, çok büyük, bakamayacağım. Ay, ay, şu daha iyi sanki. Ay, bunu alayım. Ama nasıl alacağım ya? Ay, gel gel gel. Ay. Ay, bu tamam, başka ne vardı? Yılan. Tamam tamam. Neredeymiş bu? Ay, Ay ben bunu elleyemem ya. Ay yok. Ay. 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 <laughs> Getirdim işte. Ay al al. Ay.
Ver bakalım.
Ay, ay, ay çabuk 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 çabuk. Ay.
Gel gel sen de gel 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 gel.
Hop. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Bir daha da yok yok görüşmeyiz görüşmeyiz. Bay bay.
Görüşürüz. Kazanamayacağın iddialara girmeyecektin. Bunlarla da bir şey yapmayacağım ki. Geri koyayım yerlerine. Görüşürüz.